Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle beraber güzel bir oyunla sizlerleyiz. Beraber hileli Brawl Stars oynayacağız. Çok güzel bir video yapmıştım sizin için arkadaşlar. Bir baktım ki video lag yüzünden kaybolmuş. Bulamadım, çok aradım arkadaşlar sizin için. Kutu açılımı yapmıştım ama çıkmadı. Allah'ın izniyle tekrardan bir kutu açılımı biriktireceğim. Ve sizlerle beraber o kutu açılımını yapacağız. Evet, kardeşim istek attı bu arada, kardeşim. Kardeşim burada. Ses versin hemen.
Merhaba arkadaşlar.
O zaman şimdi biz 43.000 kupa olduktan sonra ne yapsak?
Ben de 46 bin olacağım.
Bu arada arkadaşlar bu oyunu indirebilirsiniz.
46 binmişim zaten.
Evet.
45 bin.
Aynen. Bak aynen. Evet arkadaşlar, bugün size şey öneriyorum genelde. Tam diyecektim. Şey diyorum. Bence bu oyunu indirmelisiniz. Bu oyun çok güzel. Zaten Brawl Stars'ın hilelisi, direkt bir maça girelim. Ve alınmadı ha. Brawl Stars'ın hilelisi.
Ben
Arkadan konuşayım, sıkılmayın. Brawl Stars'ın hilelisi arkadaşlar. Ama çok eğlenceli bir oyun yani. Seversiniz oynarsanız. Linkini koyabilirsem koyacağım. Merak etmeyin.
yeni açtım.
Çok iyi.
Lan bir Squid Game. Attım, şöyle atılır abi ya.
Attım ya. Ya böyle atılır. Yani öneriyorum bu oyunu. Sık oynayın. Bu oyunu bilenler de yorumlara ben biliyorum yazsın genellikle. Şöyle vuralım. Dur, kapattım ki atmasın. Tamam, çık çık. Ya daha nereye açacağını şaşırdı ya koltukta. Güzel güzel videolar gelecek.
Ben açtım. Ben açtım ya. Atamadı değil mi?
Siz yeter ki like atın. Bu videoma 15 like istiyorum arkadaşlar. Yani 15 çok mu bilmiyorum ama ben sizden sadece 15 like istiyorum. Başka hiçbir şey değil. Gidiyor. Abi lag var ya. Arkadaşlar çok uzun şey yapmayacağım. Video gidiyor biliyorsunuz, kayboluyor. Canlı yayınlar açacağım ama eğer şey olursa atarsın be kanka. Ben öldürmeseydim biraz zordu da.
Okey. Bitti.
Canlı yayınlar açacağım. İsteme ya. Ve arkadaşlar son el 110 kupa geliyor bu arada. Son 40 kupa kaldı. Düşünün.
Tamam.
Vay be.
Benimki de 300 kupa kaldı.
33.
300. 40 kaldı.
Affedersiniz arkadaşlar. Neyle girsem son elimi bilmiyorum. Byron'la girmek istiyorum. Bir an canım istedi Byron. Her 3,5 saniyede bir Byron'un sonraki normal saldırısı hedefi delip geçer. Çok iyi. Bak bu aksesuarı, bu yıldız gücünü çok seviyorum. Arkadaşlar 15 like istiyorum bugün sizlerden.
Oo, benim tikim açıldı.
Eğer size bakın şöyle diyorum. Eğer 5-6 saat içerisinde 15 like gelirse yarınsı gündeki videom daha daha güzel bir şey olacak. Hadi bakalım. Giriyorum. Bakın bu sözü verdim. Bakacağım YouTube'dan. Bakalım atacak mısınız 15 like'ı? Yani arkadaşlar sadece bu videoyu izlediğinizde elinize bir hemen like atmak, yani zor bir şey de değil arkadaşlar.
Bedavadan like abone oluyor.
Size evet, abone olmak da bedava, like atmak da bedava. Yani bu sizin elinizdeki bir şey. Eğer siz daha çok like atarsanız, daha çok abone olursanız ben daha çok, daha güzel videolar atarım. Siz de beni izlersiniz arkadaşlar.
Oo, burada da
Evet, çok iyi. Mortis'i öne açtım.
biraz açıldı.
Yani kardeşimle dostluk savaşında oynadık diye video gelebilir. Bakın şimdiden spoiler veriyorum size. Evet, çok fena lag var ya. Şu lag'ı hemen düzeltmem lazım lan. Hop, beni de dondurdu.
Oha, üçüncü.
Sakin olun. Ben can veriyorum size. Lan arkadaşlar ilk videomda da atamamıştım ya gol.
E tabi abi yani.
İlk video.
İlk videodur heyecan.
<laughs> Arkadaşlar bu ara şimdiden 5 dakika oldu ya. Lan ben ne yapıyorum ki? Vay, hepsini ona verdim lan yanlışlıkla.
Yine de mi?
Hayır, hayır ultimi şu an kimseye ver. Ben Byron'um, bana ulti basma. Arkadaşlar şu maçı hemen bitirelim.
Kim? Bu mu?
Ha?
Bu mu basıyor?
Bul mu? Hayır. İşte bul ultiyi bastı. Daha demin önü açtı işte, onu diyorum. Hadi. Hadi.
Tam bunu Tamam. Ultiyle iyi.
Atamadı. Çok iyisiniz. Helal olsun. Arkadaşlar eğer çok mesela bu bir dakika lan. Bu videoya 30 like gelirse ID'mi veriyorum. İstek atacaksınız bana.
<laughs> Okey.
Attım. Yani beni isteyenler atsın arkadaşlar. Ve arkadaşlar 44.000 kupa olduk be. İşte bu. Çok iyi. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Profilim burada mesela. Kendinize çok iyi bakın. Sizi aşırı çok seviyorum. Bu videoma eğer 30 like gelirse ID'mi gösteriyorum ama ben sizden 15 like istiyorum.
Tuz.
Yani 30 like atarsanız ID'mi veririm. Ama eğer 15 like atarsanız yeni güzel video gelir arkadaşlar.
Yeni
Ya da şöyle anlaşalım. Ben bu videoya 15 like istiyorum. 20 like gelirse yarın aşırı çok güzel bir video atacağım. Eğer 30 like gelirse de şey yapacağım. Ne yapacaktım?
ID'yi
ID'mi vereceğim ve kardeşiminkini. Ben 15 like istiyorum. Yani siz isterseniz 30 like atın, 25 like atın.
gerçekte mi yoksa bu videoda mı?
İkisinde de vereceğim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Mutlu kalın. Bay bay.